Ömrümü yiyorsunuz çünkü. Şimdi Karadeniz'de ne yapılmaz diye sordum. Karadeniz'de sulama yapılmaz tarımda. Sulama birim alandan elde edilen verimi arttırmaz. Neden mütevellit? Çünkü ünlü bir Karadenizli'nin de dediği gibi hava kara bulutlu yine yağmur yağıyor. Of of of. Hava kara bulutlu yine yağmur yağıyor. Hiç zaten değil mi? Dolayısıyla sulama yapmayı bekleyemeyiz verim için. Makineleşmenin artmasıyla birlikte hangilerinin yetişme koşullarında insana bağımlılığın azalacağı söylenebilir? Bak bu soru iki kez çıktı. İki kez çıktı. Hemen hemen aynısı çıktı. Dikkatlice dinleyiniz. Pirinç nasıl yetiştirilir hocacığım pirinç? Pirinçte önce şöylece tarlalar oluşturursun. Bu pirinç tarlasının etrafına şöyle kumullar yaparsın. Göl gibi değil mi? Yükseltirsin buraları. İçine suyu doldurursun bunun. Yuhu bebeğim, bunun içerisini suyla doldurursun ki yumuşasın. Yoksa sen buraya pirinç ekimi yapamazsın. E ha burayı niye dönüştürdün o zaman sen? Bataklığa dönüştürdün. Peki bataklığın içerisinde traktörle girebilir misin? Bence girmemelisin değil mi? Girmen çok da mantıklı olmaz. Dolayısıyla pirinçte her halükarda burada kimleri kullanmak zorundasın sen? Burada her halükarda ahanda insan kullanmak zorundasın. Makina ne kadar yaygınlaşırsa yaygınlaşsın senin yerini alamaz. Pirinçte bağımlılık azalmaz makineleşmeyle. Çay tarlası dediğin şey, şimdi bunu bazı sınıflarda söylüyorum, şok oluyorlar. Çay böyle gül ağacı gibi bir çalı çalı. Bir çalı grubu çay. E, dolayısıyla sen bu çalıların arasında zaten nasıl traktörle biçerle dolaşabilirsin değil mi? Çay bahçesi dediğin şey bir öyle ot gibi, tütün gibi ya da onun gibi bir şey değil ki. E, ve yamaçlar da nerede görülüyor? Karadeniz'de. Karadeniz'de sen ha böyle bir yerde traktörle gelebilir misin? Muhtemelen yuvarlanarak gelirsin değil mi? E, haliyle Karadeniz'de makineleşme olur mu? Olmaz. Haliyle çayda da insana bağımlı kalmak zorundasın. Ama mısırda, şeker pancarı da makineyle, biçerle, traktörle işleyebileceğin ürünler. Dolayısıyla traktör gelir ise eğer, yuhu, hemen şuraya traktörümüzü de çizelim. Traktör gelirse bunların ikisinde de rahat edersin. İnsana bağımlılığın ne yapar? Azalır. O yüzden sorumun doğru yanıtı hangilerinde söylenemezdi? bir ve iki, yani böcüğün böğüsü olmalı dedim ve üç numaralı soruya geldim. Diyor ki yukarıda verilen tarım ürünleri ve en fazla yetiştirildiği il eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır diye sormuş. Entep fıstığı ismi ne kadar Antep olsa da aslen nerede yetişmekte? Şanlıurfa'da yetişmekte. Bu doğru.
Kayısı deyince tabisi de akla hemen Malatya gelmeli. Bu da doğru. Kivi bölge olarak Karadeniz kıyılarında yetişme alanı çok geniş olsa da il olarak en çok yetiştirildiği il Yalova'dır, doğru. Gül ise en çok hemen Gül Cemal'ini Mehmet Celal'i çağırıyoruz değil mi? Mehmet Celal'in olduğu yerde yetişir. Yani nerede yetişir? Isparta'da yetişir hocacığım. Isparta'da. Haliyle gülün Konya'da yetişmesi çok da mümkün değildir. Cevap da bu yüzden ne olur? Hangisi yanlıştır? Yalınız ancak dört yanlıştır. Geldim. Diyor ki Kayseri Ovası'nın sulanması için Seyhan Nehri'nin Zamantı kolu ve Kızılırmak'tan yararlanılmıştır. Bu projenin tamamlanmasıyla bölgede tarım ürünlerinden hangisinin artış, artış yaşanması beklenemez? Hemen şöylece su ile beraber hareket eden tarım ürünlerini sayalım. Su ile beraber, bak iklimden hiç etkisi olmadan suyu nereye götürürsen götür yetişebilecek tarım ürünleri var. Bunlardan bir tanesi mısır. Bunlardan bir tanesi ayçiçeği. Bunlardan bir diğeri ise sebzeler. Değil mi? Suyla beraber her yere giderler, koşulsuz bir şekilde suya bağlı bunlar. Ama su artı iklimle beraber hareket edenler var. İklimin de önemsendiği bazı tarım ürünleri. Onlar kim idi? Su ve iklimle beraber hareket edecek olanlar, aha da galiba şu an olaylar olaylar. <laughs> Su ve iklimle beraber hareket edecek olanlar kim idi? Hocam bunlardan bir tanesi pamuk. Tamam, sulama ister ama iklimi de önemser. O yüzden mesela her sulanan yerde değil de Güneydoğu Anadolu sulandığı zaman Güneydoğu Anadolu'da olur. Ya da ya da e bunun dışında ahanda lale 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 Konya'da değil mi? Konya'da o alttan biri arıyor, az sonra gidip bir bıçaklayacağım onu ama lale Konya'da iklimle beraber, sulamayla beraber ortaya çıkmış. Şimdi bakalım hemen hangisinde artış yaşanması beklenmez. Sebze artar mı? Artar. Mısır artar mı? Artar. Ayçiçeği artar mı? Artar. Peki hocacığım patates artar mı? Patates de artar. Patates de sulama ister ama fakat lakin zeytin bir nedir? Ağaç. Dikkat! Böyle sorularda dikkat etmeniz gereken şey bu. Su nereye giderse gitsin her zaman verim arttırmaz. Ağaçlarla otların farkı şu. Otu buraya diktin. Otu buraya diktiğin zaman otun kökü küçücük olduğu için burada suyu, alt taraftaki suyu bulamaz ot. Haliyle suya ulaşamayacağı için e, yetişemeyebilir. Ama ağacı dikersen sen buraya, ağacın kökleri var. Zaten aşağıdan gider suyu alır değil mi? Dolayısıyla hocacığım ağaç için su çok da kıymetli bir şey değildir. Bu yüzden böyle sorularda olaya ot mu ağaç mı diye bakabilirsin canım benim dedim ve hemen geldim bir başka sorumuza.
Bir başka soruda şair bana ne sormuş? Şair bana demiş ki Türkiye'de makine kullanımının artmasıyla birlikte yargılardan hangilerinin doğru olduğu söylenemez. Bakalım. Hasat süresi kısalır demiş. Burada karıştırdığınız bir şey var. Hasat zamanı var. Hasat süresi var. Hocacığım hasat zamanıyla hasat süresi ne demek? Şimdi okul zamanı, okul zamanı, şu hasadı okul olarak düşün. Okul zamanı, zil zamanı. Saat kaçta zil çalıyor? Sabah sekizde. Peki sen arabayla gitsen bir şey değişiyor mu? Yok. Değil mi? Uçakla gitsen bir şey... Hayır. Hasadın zamanı değişmez. Tıpkı okulun zamanı değişmeyeceği gibi hasadın zamanı da değişmez. Ama hasat süresi ne demek? Hasat süresi ahanda tarlada ürünler var idi. Buğday vardı mesela. Sizin de traktörünüz yok. Ne yaptınız? Kızlarla beraber gittiniz. Ayşe, Fatma, Hayriye hep beraber tarlaya daldılar. Tarlayı biçmeye başladılar. Kaç saat sürdü Ayşe, Fatma, Hayriye ile? Ayşe, Fatma, Hayriye dedik. Kaç saat sürdü? on saat. Ama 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 bir sonraki yıl traktörü aldınız. Yuhu, traktör geldi, biçer geldi, her neyse. Bu burayı bir saatte topladı değil mi? Dolayısıyla bak gene aynı gün geldi. Ayşe, Fatma, Hayriye de aynı zamanda geldiler buraya. Temmuz'un üçünde, traktörde Temmuz'un üçünde geldi. Zamanı değişmez ama süresi kısalır mı? Süresi kısalır. O yüzden bu bilgi doğru bir bilgidir. Çok karıştırdığınız bir şey, ne olur dikkat edin. Geçtim başka. Tarımsal nüfus yoğunluğu artar demiş. Hemen olayı sıfırlayalım şurayı ve fıtı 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 fıtı. Bunun için tekrar kuralım her şeyi. Tarımsal nüfus yoğunluğu eskiden şuraya M Ö yazıyorum makineden önce. Neydi? Ayşe, Fatma, Hayriye, Şaziment, Neriman, abo beş tane kişi var idi burada. Haliyle burada tarımsal nüfus yoğunluğu beş kişiydi. Ama ama ne oldu? Baban traktörü aldı. Traktöre geldi hemen traktöre atladı. Arkaya da anneni oturttu. Gayet kibar bir adam. Açtı hemen oradan müziği, değil mi? Lay lay lom galiba sana göre sevmeler. Şu anda kaç kişi oldu var tarlada? İki kişi. Hocacığım beş kişiyken kaça düştü tarladaki kişi sayısı? İkiye düştü. O zaman makine gelirse tarladaki kişi sayısı, yani tarımsal nüfus yoğunluğu artar mı? Hayır, azalır. Bu gitti. Kırdan kente göç artar demiş. E ne oldu? Şurada Ayşe, Fatma, Hayriye vardı. Makine gelince bunlar iş, işe yaradı mı artık? Yaramıyor artık bunlar değil mi? Ayşe, Fatma, Hayriye dedi ki kızlar hadi dedi siz gidebilirsiniz dedi. Değil mi? Bunlar ne yaptı? Yolladı mı? Bunları yolladı. Dolayısıyla bak kırdan kente göç arttı. E bu da doğru.
Anında tarımsal ürün çeşitliliği artar demiş. Makine olursa tarımsal ürün çeşitliliği artmaz arkadaşlar. Birkaç kaynakta bunu artar diye vermiş. Niye vermiş? Nasıl vermiş? Hiçbir fikrim yok. Yani burayı traktörle ekip öküzle ekmek arasında hiçbir fark yok. Sadece verim artar. Yoksa buradaki ürün değişmez. Traktör geldi diye birdenbire tutup da orada olaylar olaylar olmaz. Başka ürün, avokado yetiştiremezsin değil mi? Avokado tutup da aa traktörle beni sürdüler, tarlayı sürdüler, artık ben yetişerim der mi sana? Demez. O yüzden hasat süresi kısalır, doğrudur. Tarımsal nüfus yoğunluğu artar, yanlış. Kırdan keçe, kente göç artar demiş, doğrudur. Tarım ürün çeşitliliği artar, yanlış. Hangileri söylenemedi? iki ve dört numara söylenemedi dedik ve altıya geçtik. Ee, üst taraftan bu mesaj atan arkadaşlarla ilgili yani bazı cümleler kurmak istiyorum ama e, gene de durduruyor beni bazı etiksel kurallar. E, haberleri olsun. Aşağıda verilen tarım ürünlerinden hangisi Türkiye'nin tüm bölgelerinde yetişme alanı bulur? Şimdi bakayım buna. Fındık hangi bölgelerde yetişir? Dikkat! Fındık Karadeniz'de yetişir. Marmara Denizi'nin kıyılarında, Marmara bölgesinin kıyılarında da yetişir. Yani kaç bölgede yetişir? İki tane. Bütün bölgelerde yetişme alanı bulur mu? Hayır. Geçtim. Şekerin pancarı İç Anadolu'da yetişir. Virgül. E bunun dışında Doğu Anadolu'da yetişir. Virgül. E bunun dışında nerede yetişir? Ege'de yetişir, Akdeniz'de yetişir, Marmara'da yetişir, Karadeniz'in iç kesimlerinde yetişir ama bir bölgede yetişmez. Hangisinde yetişemez arkadaşlar? E, Karadeniz'in kıyılarında da yetişmez ama e, İç Anadolu'da yetişmez, Karadeniz kıyılarında yetişmez. Üzüm e, ve tütün, pamuğa bakalım. Pamuk Güneydoğu Anadolu'da yetişir. Şu üstten yazmayın kurban olduklarım. Vallahi onlara bakacağım diye e, soruyu kaçırıyorum. O yüzden oraya bir önlem alıyorum şimdi. Dur şimdi bir önlem alacağım oraya. Fıtı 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 fıtı. Ah. Şimdi istediğiniz kadar yorum yapabilirsiniz. Tamam canlarım benim. Ah. Oh ne kadar güzel. Sizin yüzünüzden insanlar Aker'in yüzünü görmek zorunda kaldı. Mutlu musunuz? Hocacığım şimdi diyor ki yetişme alanı bulur demiş. Tütün. Hocam tütün nerede yetişebilirdi? İç Anadolu hariç bütün bölgelerde. Yani bu da altı bölgede yetişiyor. Şimdi şu soruyu yeniden baştan çözeyim. Sizin yüzünüzden var ya ne yazdığımı bilemedim orada sinirimden. Fındık iki bölgede, tütün altı bölgede, şeker pancarı altı bölgede, pamuk Güneydoğu Anadolu'da var. Başka nerede var? Doğu Anadolu'da var, Akdeniz'de var, Ege'de var. Yani kaç bölgede? Hatta Marmara'da da var. beş bölgede. Ama üzüm yetişme alanı en geniş olan tarım ürünüdür. yedi bölge, yirmi bir bölüm, üç yüz altmış gün, her saat üzüm yetişebilir değil mi? O yüzden cevap Denizli olmalı yavrucuklar. Devam ediyorum. Geldik.
yedi numaralı soruya. yedi numara diye dizi vardı. Çok severdim ben yedi numarayı. Hocacığım yedi numaralı soruda bana ne sormuş? Dur şöyle yapayım da. Akeri görmeyin ya. Şimdi canınız sıkılacak biliyorum. Hah, en azından benle İsmail'i görürseniz daha mantıklı olur. Çok <laughs> mantıklı. Birazdan da Aker hocanız yanıma gelecek ha. Adam benim için yoldan geliyor. Bak ben neler yapıyorum. Ben ne kadar kötü bir insanım. Devam ediyorum hemen. Diyorum ki soruda numaralanmış tarım ürünlerinden hangisinin haritada gösterildiği alanda yetiştirildiği söylenemez? Bakayım. Ayçiçeği en fazla Ege'de yetişir demem ama Ege bölgesinde de yetişebilir mi? Yetişir. Soya fasulyesinin doğal yetişme alanı Karadeniz'dir. En fazla Adana'da yetişir ama Karadeniz'de de yetişir mi? Yetişir. Üzüm zaten her yerde yetişebilir ama tütün ürünlerini nerede tüketmek yasaktır? Kapalı bölgelerde, değil mi? Kapalı bölgelerde tütün içemezsiniz. Burada da aynı şey var. Etrafı İç Anadolu'nun kapalı, dağlarla çevrili. O yüzden tütün yasak. Oradan aklınızda kalsın. İç Anadolu bölgesinde tütün ve tütün ürünleri tüketmek çok cezaya tabidir. Bir diğeri ise Güneydoğu Anadolu'da şeker pancarı. Şeker pancarını Güneydoğu Anadolu bölgesinde yetiştiremezsiniz. Aşırı kuraklıktan dolayı Güneydoğu Anadolu bölgesinde şeker pancarı tarımı yapılmaz. Zaten şekeri bulamayan Urfalılar, Antepliler kendini neye vermişler? Şeker yoksa biz de acıya veririz kendimizi demişler, değil mi? Acıya vermişler. Dolayısıyla hangileri yet- gösterildiği bölgede yetiştirilemez? Tütün yetiştirilemez ve bir de şeker pancarı yetiştirilemez. Yani cevap iki ve üç olmalı yavrucuklar dedim ve geldim hemen başka bir soruya. Başka bir soruyla devam ediyoruz. Dinle bakayım burayı. Hocacığım diğer soruda ne demiş? Görelim hemen sorumuzu. Türkiye'de doğal yetişme alanı Akdeniz kıyıları olan bir tarım ürünü aşağıda verilen bölgelerin hangisinde yetiştirilemez diye sormuş bana. Şimdi Akdeniz kıyılarının özelliği ne? Bir defa buralar kıyı. Kıyı olduğu için nem var mı? Var. Bir de kışlar nasıl burada? Kıyı olduğu için ılık geçmekte. Bak olayı beraber yorumluyoruz. Kışlar ılık ve nem var burada. Marmara bölgesinde de kışlar ılık çünkü kıyılar var ve orada da e, nem var. Ege bölgesinde de aynı özellikler. Akdeniz iklimi var zaten, değil mi? E, Karadeniz'de de kışlar ılık, değil mi? Nem var. Şimdi geldim şu ikisine. Güneydoğu Anadolu bölgesinin güneyinde büyük bir bölümünde Akdeniz iklimi görülür. E, dolayısıyla Akdeniz ikliminde yaşayan bir canlı burada da yaşar mı? Burada da yaşar. Ama İç Anadolu'da nem var mı? Yok. Karasal bir bölge değil mi burası? Peki kışlar ılık geçer mi? Hayır hocacığım, kışlar öyle soğuk öyle soğuk değil mi? Soğuk geçmekte kışlar. E, dolayısıyla Akdeniz kıyılarında yetişebilen bir bitki şu dört bölgede yetişse de İç Anadolu bölgesinde ne yaparsa yapsın yetiştirilmez. Unutma. Geldim.
Bir bilgi sorusuna daha. Diyor ki verilen tarım ürünlerden hangisi Türkiye'de Cumhuriyet dönemi öncesinden beri yaygın olarak yetiştirilmekte? Hep vardı yani. Kivi arkadaşlar bizde son yirmi yıldır yetişiyor. yirmi yıl öncesinde kivi diye bir şeyden bir haberdik biz. Kivi bilmiyor idik değil mi? Sonradan bize geldi. E başka hocacığım, çay bize bin dokuz yüz otuz dokuzda Zihni Derin diye bir amca tarafından getirildi. Çok teşekkür ediyorum. Buradan kendisi öldü ama gel, Allah rahmet eylesin, iyi ki getirmiş. Muz dediğiniz şey bin dokuz yüz yetmişlerde geldi bize. bin dokuz yüz yetmişlerden önce muz diye bir şeyi bilmiyorduk. Ne kadar kötü değil mi? Mesela hanım kızlar hiç muzlu süt falan içemiyordu o zaman. Hmm, değil mi? E başka şeker pancarı bize gene Cumhuriyet'ten sonra geldi. bin dokuz yüz yirmilerden sonra geldi bize. Hocacığım bunu bize Ruslar kakaladılar. Dediler ki dışarıdan şeker pancarı, e, şeker kamışıyla şeker almayın. Zaten sizde şeker pancarı yetişir dediler. Kendi ürünlerini bize kakaladılar. Fabrika yapabilmek için. Ama zeytin, bak hatırlayın zeytini. Şöyle bir resim çiziyorum hemen size. Fıtı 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 bir Yunan heykeli bu değil mi? Yunan heykelinde şurasında üç beş tane saç var. Ne kadar çirkin çizdim bu. Anda Yunan heykelinin, şurayı itmek zorundayım. <laughs> Yunan heykelinin kafasında şöylece zeytinden taç vardı değil mi? Zeytin tacı vardı. Ta Yunan döneminden beri var mı bizde? Var. Helenistik çağdan beri var bizde. O yüzden zeytin bizde hep var idi sevgili arkadaşlar. İyi ki de var idi dedim ve devam ettim bir diğer soruyla. on numaralı soruda şair acaba bize ne sormuş? Bakalım, diyor ki başlıca yetişme alanları harita taranarak gösterilen bir tarım ürünü için aşağıdakilerden hangisi doğru söylenir? İç bölgelerde yetişmiş mi? Evet. Yetmemiş, bir de Ergene çevresinde yetişmiş değil mi? Yani kurak karasal bölgelere uyumlu bir böl- e, bitkiden söz edebilir miyiz? Evet. Sadece iç bölgelerde yetişir demiş. Sadece iç bölgeler mi? Bölge olarak düşünürseniz mesela Marmara bölgesi bir iç bölge midir? Kıyı bölge mi? Kıyı bölgesidir değil mi? Bölge olarak düşününce kıyı bölgesidir. O zaman sadece iç bölgelerde yetişir diyemem. Gitti. Geldi, nem isteği fazladır demiş. Nem isteği fazla olan bir bitki içeride niye olsun? Karadeniz'e giderdi, Akdeniz'e giderdi değil mi? En fazla Güneydoğu Anadolu'da, vallahi bilmiyorum ki Güneydoğu Anadolu'da mı nerede olduğunu. Bu yetişme alanı, yetişme miktarına dair herhangi bir bilgim yok. Tüm bölgelerimizde yetişme alanı bulur demiş. Ha böyle bir soru işareti koyayım buna ve diyor ki üretimi ülke ihtiyacının tamamını karşılar. Vallahi bilemeyeceğim onu. Bu yetiştiği alan ama burada çok mu yetişmiş, az mı yetişmiş, bize yetiyor mu, ay dışarıdan mı alıyoruz? Hiçbir fikrim yok. Ama bölge olarak düşünecek olursak hadi sizlerle beraber Türkiye'nin bölgelerini bir çizelim. Türkiye'nin bölgelerini Aşk ile çiziyorum. Fıtı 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 Marmara bölgesi, fıtı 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 Ege, fıtı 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 Akdeniz bölgesi, anda şöylece Karadeniz bölgesi, anda şurada şöylece bir İç Anadolu, Güneydoğu Anadolu ve Doğu Anadolu var. E, yedi tane bölgem var. Her bölgenin içerisinde bu siyahlıktan var mı? Var. E, dolayısıyla o zaman bölgelerimizin tümünde yetişmiş midir? Yetişmiştir. O yüzden cevap dananın dağısı olmalıdır dedim ve geldim diğer bir soruma. Bu soruda bana neyi sormuş acaba? Bakalım beraber. Bu soruda bana demiş ki modern tarım yöntemleri daha çok getirisi yüksek olan ürünlerde uygulanır. Diyor ki para edecekse diyor ben modern yöntem uygularım. Para etmeyecek bir şeye niye modern yöntem uygulayayım? Deli miyim ben, değil mi? E, para eden şeylerde sadece bunu yaparım diyor. Bu nedenle modern tarım yöntemleriyle yetiştirilen tarım ürünlerinin doğa koşullarına bağımlılığı daha azdır. Hangisinin bağımlılığı daha azdır? Bak, parçayı doğru yorumlayalım. Modern tarım para eden şeylerde kullanılırmış. Buna göre diyor e, modern tarımda diyor doğa koşullarına bağımlılık da azdır. O zaman para eden şeyler doğaya çok bağlı değil. Para ediyorsa alladı pulladı iki kaşın arasına ellerin hatırına beni doladı. Baktı ki ne diyorum ben? Hocacığım eğer para ediyorsa ben onu pamuklara sarmalar sararım. Ben doğaya bırakmam onu, değil mi? Para ediyorsa. Ama para etmiyorsa canı cehenneme dostum hey. Aynı mantık var. Şimdi bakayım bura hangisi daha az doğa koşullarına bağlı? Yani hangisi daha çok para eder diye soruyor bana. Değil mi? Ha bunlardan hangisini satmayı isterdiniz? Nohut mu? Kırmızı mercimek mi? Arpa, buğday mı? Ayçiçeği mi? Hangisi daha çok para eder? Tabisi de ayçiçeği öğretmenim. O yüzden ayçiçeğinde ben traktör kullanırım, sulama yaparım, ebe olaylar olaylar bir sürü şey yaparım. Çünkü çok para kazandırıyor. Ama nohut saldım çayıra, Mevlam gayra. Kırmızı mercimek, arpa, buğday, aman arpa, buğday taneler, aman. Şimdi diyor ki hangilerinin bir arada yetişmesi beklenemez? Bakalım, bakalım. Zeytin Doğu Karadeniz'de var. Turunç, hayır Doğu Karadeniz'de diyorum. Akdeniz'de var. Turunçgil Akdeniz'de var. Bir arada mutlu mutlu yaşıyorlar mı? Evet. Evet. Buğdayla kırmızı mercimek mesela ikisi de Güneydoğu Anadolu bölgesinde, Güneydoğu Anadolu bölgesinde var. O zaman bir arada mutlu yaşadılar. Çayla fındık ikisi de Karadeniz'de Karadeniz'de yaşadılar. Şeker pancarı ve arpa ikisi de iç bölgelerde gayet rahat yaşadılar. Değil mi? Nohut ve çay diyor. Nohut kireçli toprakları, tuzlu toprakları seven kurak bölgelerde yaşayan bir Bitkicik. Ama çay da kireçli topraklardan nefret ediyor ve çok fazla yağış istiyor. Dolayısıyla nohutla çay aynı yerde olur mu? Olmaz. Karadeniz bölgesine giderseniz hiçbir yerde nohut yemeklerinin ünlü olduğunu göremezsiniz. Karadeniz'de hep ünlü olan fasulyedir, değil mi? Fasulye çünkü suya daha dayanıklı, suyu seven bir bitki. Devam ediyorum. Aşağıdaki tarım ürünlerinden hangisinin yetişme ve hasat koşulları bu duruma kanıt olarak kanıtlar niteliktedir? Bakalım. Gelişen teknolojiyle birlikte tarımda makineleşme yaygınlaşmıştır. Ancak tarımda makineleşme ne kadar artarsa artsın bazı tarım ürünlerinde insan gücüne duyulan ihtiyaç devam etmektedir. Hangisinde ne olursa olsun insan kullanmak zorundasın? Çayda değil mi? Çay bahçelerine bakıyorsun. Hiç traktör yok, biçer yok. Bir sürü peştemalli ablalar, abiler değil mi? Tarlanın içerisinde çay topluyorlar. O yüzden bunlarda makineleşmeyle bir şeyler değişebilir ama çay makineleşmeden etkilenmez demiştim az evvel de hatırlarsanız. Son sorudayım. Diyor ki haritada numaralanmış ovaların iklim özellikleri dikkate alındığında hangisinde tarımsal ürün çeşidinin daha az olması beklenir? Kural şu. Kıyıda çeşit fazla, İçerilerde çeşit az. Hocacığım olay bu kadar basit aslında. Bak ayrım. Ha burası bir kıyı mıdır? Kıyıdır. Çeşit fazla. Kıyı mıdır? Kıyıdır. Kıyı mıdır? Kıyıdır. Kıyı mıdır? Kıyıdır. Ama Iğdır bir kıyı mı diyorum. Ama hocam diyor Ermenistan kıyısı. Ayağımı ağzına sokarım. Ayağımı ağzına sokarım. Ne alakası var? Deniz kıyısı olmalı değil mi? Deniz kıyısında mı Iğdır? Değil. O zaman bunda çeşit oldukça az. Cevap da haliyle A seçeneği olur dedim ve hemen yorumları açtım ve anlamadığım bir şey olur ise de lütfen ne diyorduk böyle durumlarda? Şu anda bir şeyleri kırdım. Gerçekten kırdım. Ne kırdım çok bilmiyorum ama inşallah kötü bir şey kırmamışımdır. Bakayım. Şurada ne yazıyorsa <laughs> hayırlısı be gülüm. Evet. Anlamadığınız soru varsa ne yapıyordunuz? Hemen onun ekran fotoğrafını alıyordunuz. Bana.